Merhaba arkadaşlar, bugün size bir YouTube videosunu nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. İlk olarak oluştura gelip video yükleye tıklıyoruz. Evet, buradan karşımızdaki sayfada dosya seç butonuna tıkladığımız zaman sizden bir dosya seçmenizi isteyecek. Ben burada bir tane dosyayı seçtim. Aç diyorum. Şu an yüklüyor. Evet, buraya başlık zorunlu, zaten eklemek zorundasınız ve burada hayır çocuklar özel değil tıklıyoruz. Küçük resim ekleyebilirsiniz. Videonuz önce bir yükleniyor. Evet, şimdi kapatarak taslağı kaydediyorum. Evet, bu şimdi yükleye dursun. Biraz zaman alacak. O yükledikten sonra tekrar taslağı düzenleriz. O zaman bekleyelim. Evet arkadaşlar, yükleme tamamlandı. Taslağı düzenle diyoruz. Evet, taslağı düzenlememiz için bir başlık veya açıklama geliyor. Zaten başlığı yazmanız zorunlu. İsterseniz açıklamayı yazmayabilirsiniz. Daha sonra küçük resim ekliyoruz. Burada 3 tane koyuyor ama biz birini seçeriz ya da kendimiz yükleyebiliriz. Evet, burada hitap ettiği kitleden bahsediyor. Çocuklara özel olup olmadığını soruyor. Buraya hayır çocuklara özel değil dedikten sonra buraları da doldurduktan sonra ileriye basacağız. Ve şimdilik çarpıya basıyoruz. Kaydet ve kapat olarak. Evet arkadaşlar, ileriye bastıktan sonra bitiş ekranı ekle diyor. Bu zaten şöyle bir şey. En sondaki size gösterdiği videolar falan. Yani reklamınızı yapıyorsunuz. Kanalınızın reklamınızı veya videolarınızın reklamını yapabilirsiniz. Bunları bu şekilde uzatabilirsiniz, kısaltabilirsiniz. Evet, burada aslında en son yükleme videoları, mesela en son yüklediğiniz videoyu gösteriyor falan filan. İstediğiniz videoyu göstertebiliyorsunuz. Bunu kaydettim. Evet, kart ekle. Kartta yukarıda gözüken kısım. İstediğiniz yere, yani şu saniyede şu kart gözüksün manasında istediğiniz kartı, yani istediğiniz videolarınızı veya kanalın adını istediğinizi paylaşabilirsiniz. Ben genellikle videolarımı paylaşıyorum. Oynatma listelerinde paylaşabilirsiniz. İstediğim videoyu seçiyorum şu an. Evet, farklı saniyelere farklı kartları ekliyorum.
Evet, 5 tane kart ekleme şansınız var. Gördüğünüz gibi. Evet, bunu da kaydet diyorum. Ve kaydoluyor. Artık ikisini de düzenlediğimize göre ileri butonuna basabiliriz. Bastım. Evet, herkese açık. Bunu işaretliyorum ve yayınla diyeceğim. Diyorum, dedim, yayınla dedim. Ve artık paylaştığınız videonuz yayınlandı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, durun hoşçakalın demeden size buradan bir şey daha göstermek istiyorum. YouTube videosunu görebilmeniz için buradaki YouTube işaretini tıkladığınız zaman videonuza sizi götürecektir zaten. Evet, bu da benim yüklediğim videonun görüntüsü.